Selam arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Bugün 8 Aralık 2021 Çarşamba ve bugün gökyüzünde neler var? Evet, Ay Kova burcunda ve bu yüzden enerjimiz daha dışa dönük, daha rahat, daha sosyal enerjiler altında olacağımız için daha pozitif olabiliriz. Üstelik de gelecekle ilgili planlar yapabiliriz. Hedeflerimize odaklanabiliriz. Yeni konuları araştırabiliriz. Daha büyük argeler içerisinde olabilir. Çünkü Kova burcu gelecekle, umutlarımızla, hedeflerimizle de ilgilidir. Üstelik bazı yeni gelişmeleri de hayatımıza katacağımız bir günde olabilir. Çünkü bugün Ayın Uranüs'te bir kontağı var sabah 10 sıralarında. 90 derecelik sert bir açı ama sonuç olarak ikisi de yeniliğe açık bir tarafı var. Hem Uranüs'ün hem de Kova burcunun. Dolayısıyla yeni gelişecek konulara karşı biraz kapalı olabiliriz. Neden? Çünkü ikisi sabit grup burçta. Değişen koşullara, yeni gelen konulara karşı hem kalbimizle hem zihnen açık olmamız ve kabulde olmamız çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü Uranüs'ün Ay'la sert açılarında bu gibi duygusal dünyamızda özellikle durumlarda direnç gösterdiğimiz için genellikle bizi zorlar. O yüzden deriz ki hep Uranüs Ay'la kare yapacak. Ani beklenmedik olaylar, konular hayatımıza dahil olabilir. Evet, olabilir ama biz bunları kabul etmeyeceğiz. Çünkü hayatımızda olması gereken bir takım değişimler söz konusu olacaktır. İşte örnek göstermek gerekirse hiç beklemediğiniz bir anda işte iş yerinde aranızda bir sürtüşme çıkar ve işten ayrılırsınız. Hiç olmadık bir durum mesela olabilir. Aniden bir sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Aniden aileyle, sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızın içerisinde böyle beklenmedik durumlar. Hani Allah korusun biraz daha böyle hani sağlıkla ilgili böyle kaza, sakarlık gibi durumlara karşı da bunlar gerçekleşebilir. Çünkü neden? Kova hava grubunun sabit burcu. Yeniliklere açıktır. Duygusal olarak buna kapalı olmamız lazım ama ne yazık ki Ay Kova burcunda olduğunda biraz daha böyle o anlamda bireysel davranırız. Daha çok ikinci veya üçüncü kişilerin duygusal anlamda çok ne hissettiği bizi çok bazen ilgilendirmeyebilir. Özellikle Ayın Kova burcunda olduğu zamanlarda duygularını çok göstermez Ay Kova burcunda ve tabii ki sert etkilerinde de daha böyle kırılması zor tabularla da alakalı. Düşünün, bir kalıp beton düşünün. Birdenbire kırılmaz. Ufak ufak onu parçalamanız lazım ama aniden kırmaya kalktığında bir basınçla güçlü bir etki yaratır. İşte böyle düşünebilirsiniz. Onun için biraz küçük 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 kendimizi törpülememiz, bir şeyleri kırmamız bizim için daha mantıklı olacaktır. Uzun anlattım ama anlayabilmenizi istediğim için. Evet, sabaha karşı saat 6.42'de Ay Satürn'e kavuşacak sevgili arkadaşlar. Ayın Satürn'e kavuştuğu zamanlar daha kararlılıkla alakalıdır. Otorite, disiplin ve biraz daha sorumluluklarımızı gündemimize getirebilir. Yani günün ilk saatlerinde özellikle önemli konulara odaklanabiliriz. Daha çok toplumu ilgilendiren veya çevremizi, sosyal ilişkimizi ilgilendiren konular olabilir bunlar. Sabah 09.21'de Mars'ın Jüpiter'le bir karesi var. Yine yakın saatlerde işte 10 gibi Ayın Uranüs'te bir karesi var. Dolayısıyla bunlar sert etkileşimler. Günlerdir söylediğim toplumsal konuları daha çok hani tetikleyebilecek. Çünkü hani ağır gezegen hareketleri bireyselden fazla genel olarak hepimizi ilgilendiren alanlarda ortaya bir takım durumlar çıkartır. Ne çıkarır? İşte piyasalarla ilgili bir şey çıkartır. Devletle ilgili, ülkeler arası konularda, doğa olayları, buna benzer konular. Hani biraz daha böyle konuşulmaya değer, anlatılmaya değer önemli konuları ortaya çıkartır. Dolayısıyla bunun sert etkilerinde hem dediğim gibi hava koşullarında tabii ki bireysel haritalarınızda eğer etki alıyorsanız tabii ki sizi de etkileyecektir. Dediğim gibi müthiş bir özgüven, güç ve cesaret veren bir açı. Dünkü ve haftalık burç yorumlarında da bundan çokça bahsettik. Ve akşam saatlerine geldiğimizde saat 18.56'da güzel bir açı gerçekleşiyor. Akşam saati biraz daha güzel enerjiler Ay ve Güneş arasında. Bu da bizim günü kurtarabileceğimiz, bize destek olan bir açıdır. Bazı fırsatlar verebilir. İş toplantısındasınız, bir görüşmeniz var, online veya birebir. Mesela bu açı altında özellikle olumlu gelişir genellikle. Bu açı bu arada 60 derecelik bir açı. Bu açının bize yansıması ancak biz bu duruma katkıda bulunduğumuzda döner. Yani kendiliğinden bir şey oluşmaz. Biz bir başlangıç yaparız, girişim yaparız. Yani biz elimizi uzatırız. Ondan sonra da bize evren, gökyüzü işte veya karşımızda işte görüşeceğimiz kişi nasıl algılarsanız bize bir adım gelir. Yani ben de bir adım gideceğim ki karşı tarafta bana bir adım gelsin gibi düşünün lütfen ve değerlendirebilirsiniz. 18.56'da gerçekleşiyor. Özellikle ilişkiler adına değerlendirilebilecek, konuşulması, halledilmesi gereken konular için güzel bir açı. Genel olarak toplamda açı yoğunluğumuz bu. Evet, onun dışında sevgili arkadaşlar bugün ve bu hafta yine çok önemli bir derece, bir açı var. 25 derecede Venüs Plüton Oğlak Burcu'nda kavuşuyor.
Bu kavuşum hafta sonuna kadar etkili. Özellikle öncü burçları daha fazla etkileyecektir. 25 derece Koç, Oğlak, Yengeç, Terazi burçları. Yükseleniniz, Güneşiniz, Venüs'ünüz, Mars'ınız varsa kesinlikle etki alırsınız. İlişkilerde bir defa bir revizyondur, bir değişimdir bu. Bunun adı. Köklü değişimlerdir hatta. Ciddiyet getirir, resmiyet getirir ilişkilere ama onun yanı sıra hani Oğlak bir mesafeli bir burç olduğu için soğukluk da getirecektir, resmiyet de getirecektir ilişkilere. Yani ilişkilerdeki samimiyet de ortadan kaybolabilir mesela. Daha ciddi bir rüzgar eser ve üstelik burada retro yapacak 20'sinde başlıyor ve onun etkileri de devrede. Sevdiğimiz insanlar, özel ilişkilerimiz, parayla olan ilişkilerimizde, güzellik, estetik, sanat bunlar da başta olmak üzere ve ekonomiyle ilgili bilhassa sevgili arkadaşlar Venüs'ün 31 Ocak'a kadar sürecek retrosu oldukça fırtınalı geçecek. İlişkilerde bir takım vedalaşmalar söz konusu olacaktır. Hatta şimdiden onun etkilerini alıyor olabilir bazılarımız. Ama bazı ilişkilerde de yeniden başlangıçlar olabileceğini söyleyebilirim. Özellikle 2002 yılından bu yana süren konular, ilişkiler, onlara bir göz atmanızı tavsiye ederim. Venüs Retrosu ile ilgili bir video çekeceğim ama bunun da bugün etkilerinin devrede olduğunu söylemek istedim size. Güzel bir çarşamba diliyorum ve 2022 burç yorumlarınızı hazırlıyorum sevgili arkadaşlar. Çok uzun, gerçekten çok uzun. Yani öyle enteresan şeyler var ki hala notlar alıyorum, çalışıyorum dersime. Güzel olacak. Hepsini tek tek çekeceğim bu arada. Ve hepsini aynı gün çekemem, mümkün değil. Haberiniz olsun. Öyle. Kendinize iyi bakın.